Merhaba değerli arkadaşlar. KAH başlasın.
Başlasın.
Geçen hafta çok ağır oldu Ayşe. Gündem sarsıldı.
Sarsın.
Programı çektik. Programda söylediklerini birileri yoruma da yazarsa inanılmaz bir senkronizasyon oluyor hayatla. Ee, kazalardan bayağı bahsetmiştin. İnanılmaz bir gündem oldu. Hani bir tane kaza olsa belki çok konuşmazdık ama iki devir daim.
Evet.
Bir de e, bildiğin gibi hani bu politik gelişmelerden bahsetmiştin. Bir suikast haberiyle sarsıldı dünya.
Evet, iki tane oldu aslında.
Yani,
Eski bir tane Mehmet Bey diye biri cezaevinde öldü.
hmm, onu görmedim.
Ee, ondan sonra eski siyasi, aynı zamanda Rusya'da öyle bir olay oldu.
Evet,
Ee, Mardin'den e, acı bir haber, çok ağır bir e, kaza.
evet, evet.
Beş ilimizde birden kazalar oldu.
Evet. Vallahi benim de hala o Dugin şey böyle yani ellerini tutuyor kafasına, acayip sarsıldım. Sabahtan beri gözümün önünden gitmiyor. Kızının ölüm haberi çok ağır bir şey.
Evet.
Bir yanı da politika.
Yaşamdaki en büyük acı e, ölüm e, ama e, bir insanın çocuğunu kaybetmesi olarak geçiyor. İkinci e, acı da ebeveyn kaybı olarak geçiyor. Üçüncü acı da e, buna benzer olarak e, evlenme ve boşanma, evliliğin sonucunda bir boşanma ya da bir iflas e, olarak geçiyor.
Hmm.
E, böyle acılar e, yaşanan zamanlar e, sağlık sıkıntılarından da bahsetmiştik.
Evet,
E, hafif olsun, yolu ışık olsun.
evet.
E, siyasetçilerle alakalı çok zor bir gündem içerisindeyiz. E, geçen yayınlardan sonra Trump'la ilgili Trump'ın e, evet İngiltere Başbakanı'nın e, ondan sonra istifası, daha sonra Trump'ın evinin basılması, e, şimdi de e, Trump'la ilgili e, yeni bir göksel kombinasyona giriyoruz.
Ha, evet, o çok ilginç bir gidiş.
E, yirmi yedi Ağustos'tan itibaren on Eylül, sekiz Eylül durağan bir zaman, bir şeylerin tamamen yer değiştireceği bir durağanlık. Yani Ankara yoluna çıkarken Çanakkale'ye geri dönme rotası gibi bir durağanlık.
Hmm.
Bir şeyi unuttuğumuz bir şeyi tekrar almaya doğru ilerlemenin durağanlığı. Aynı zaman diliminde de Trump'ı çok ilgilendiren bir göksel kombinasyon geliyor. Onunla ilgili de gelişmeler, haberler olacaktır bu göksel kombinasyonda, gelen göksel kombinasyonda yeni yeni gündemler var.
Evet. Maşallah geliyor yani.
Evet.
Evet. Dolar zaten aldı başını gidiyor.
Evet, dolar.
Yine beklenmedik büyük zamlar. Bir şey hazırlık yapamıyoruz.
Evet.
Yani seninle iki program önce söylediğiniz gibi hani sadece olan biteni görme
Uranü, yani Uranüs'ün boğa hattıyla alakalı olan göksel kombinasyonlarda e, enflasyonla alakalı olsun, maddi kazanç kayıplarla ilgili olsun, bireysel anlamda da devletsel anlamda da plan yapılamaz. Yani bu e, büyük toprakla ilgili de plan yapılamaz. Mesela geçtiğimiz zaman diliminde ilginç yağışlar dedik. E, Katar'da yağmur yağdı.
Hmm. Evet.
E, şey mahallenin ortasında bir bölgeye yağmur yağdı. E, Bir yerde sel felaketi olurken bir yerde de aşırı sıcaklarla ilgili bir gündem oldu.
Dün değil mi? Evet.
Göksel kombinasyonun şekli böyle. Bu ne zamana kadar daha devam edecek? altı ay kadar daha devam edecek ama Uranüs'ün Boğa burcunun hattından geçerken enflasyonla ilgili herhangi bir şeyin hesaplanamaması, hesaplanamaması aynı zaman diliminde de Türkiye gündemiyle alakalı, yani bizim güneşimiz Akrep Burcu'nda bunun tam karşısından geçiyor. Kazanç kayıp ilişkisini ülke olarak dengelemekle ilgili bir sorumluluğumuz söz konusu. Bu tarımla ilgili süreçlerin çoğalmasına da sebebiyet verecek bir geçiş e, süreci uzun vadede baktığımız zaman.
Hmm. Evet.
Bu yirmi yedi Ağustos'taki göksel kombinasyonda araba bakımlarına çok dikkat edeceğiz. Sağlık sorunlarına çok dikkat edeceğiz. Harcamalarımıza çok dikkat edeceğiz. Bir seyahatten döndüğümüzde elimizde ne kadar para kalmış, hiçbir şey kalmamışla ilgili bir gündem. Ne kazandığımızı, ne kaybettiğimizi çok fazla bilemediğimiz, maddi olarak hasarlı bir zaman dilimi, iletişim eksikliği, iletişim yoksunluğu, iletişimlerle ilgili kayıplarla beraber arabalarla ilgili de gündemler, Ö T V ile ilgili, K D V ile ilgili, fiyatları ile ilgili, ikinci el piyasaları ile ilgili de değişimler söz konusu olacak.
<laughs>
Yaklaşan Mars retrosu dünya gündeminde iletişimle ilgili süreçleri çok zorlarken teknolojiyle alakalı süreçleri de çok yükseltecek bir göksel kombinasyona giriyoruz.
Hmm, hmm,
Ama e, bu göksel kombinasyonda yedi ay boyunca e, kazalarla ilgili riskler var. Askeriye ile ilgili riskler var. Görünmez kazalarla ilgili riskler var. Anestezi süreçlerinden sağ çıkamayacak ameliyatların söz konusu olduğu bir göksel kombinasyon. Doktordan, hastaneden, hastanenin elektriğinden emin olduktan sonra ameliyat kararlarını vermenin hayati önem taşıdığından da bahsedebiliriz bu göksel kombinasyonda.
hmm, hmm. Yani bu çamaşır makinesine döndü iyice.
Evet, evet, bu, bu süreçte e, ameliyat riskleri, yanlış e, ondan sonra hastalık e, teşhisleriyle alakalı da önemli bir e, göksel kombinasyondayız.
Biraz karışık.
E, ve aynı zaman diliminde ilişkilerle ilgili.
Ha. İyi haberlere mi geçiyoruz?
Ba- ba- Ba, ba, evet, uzun süren ilişkilerde ciddi bir adım atma ile ilgili krizler, ciddi adım atmalarla ilgili süreçlerde otorite krizleri diyebileceğimiz, bir şeylere daha ciddi bakmak zorunda olduğumuzu fark ettiğimiz, eskiden böyle çok rayında giden şeylerin yer değiştirdiği, bir şeyleri ilişkilerle alakalı süreci ciddiye alabileceğimiz bir süreç.
Var mı? <laughs> Orada neler oluyor? Hmm.
Özellikle yirmi yedi Ağustos'tan itibaren kardeşlerle ilgili hassasiyetlerin çözümsel süreçleri var.
Hmm.
Kardeş ilişkileri, uzun süredir yaşanan kardeş ilişkileriyle ilgili hasarların onarılması. Mesela iki kardeş iyi anlaşıyordur ama anne araya giriyordur. İki kardeş ondan sonra iyi anlaşamıyordur ama baba ya da anne araya girmeye çalışıyordur. Bunlarla ilgili onarımlar e, söz konusu olacak. Uzun süre önce kayıplar yaşanılan ilişkilerde de mesela kardeşiniz vardır bir yerlerde üvey, hatırlamıyorsunuzdur. Onlarla ilgili de bir buluşma söz konusu olacak.
Hmm.
Çok eski e, bilinmezlikle alakalı, özellikle bin dokuz yüz altmış dokuz yılını ilgilendiren, bin dokuz yüz seksen beş seksen altı yıllarındaki doğanları ilgilendiren, bin dokuz yüz doksan dokuz iki bin bir yılında doğanları ilgilendiren uzun süreli e, tıkalı kalmış süreçlerin çözümleriyle alakalı da bir göksel kombinasyon. Haritasında Boğa burcuyla alakalı gezegenler için de e, iyicil bir göksel kombinasyon diyebiliriz. Uzun süre kaybettikleriyle ilgili yeniden buluşma, ani evlilikle ilgili e, süreçler e, baktığımız zaman Aslan Burcu'nda gezegenleri olan, Güneşi Aslan Burcu'nda olan değil, Aslan Burcu'nda gezegenleri olan kişilerle ilgili de kariyer ve yön değiştirmeleriyle ilgili süreçlerden bahsedebiliriz. Herkes gezegenlerini bir şekilde astroloji temel derslerine gelip öğrenebilir.
Evet. Evet, ben de şu anda az önce bir şey yaptım.
<laughs>
Bunları benim de <laughs> aynen ne kadar fazla o kadar iyi. Çünkü gerçekten hani e, genel olarak baktığın zaman inanılmaz bir isabetle e, giden bir süreç. Bunu e, tabii ki en doğru şekilde faydalanmak bilgiden, akış akan bilgiden en doğru şekilde faydalanmak için önemli. Çok enteresan, sert bir süreç. Ama bir yandan da hani ilişkiler açısından hani içeride birazcık daha sakin ama dış ilişkilere, sağlığa dikkat etmek gerekiyor.
Evet, sert bir süreç. İş. Evet. Bir yanıyla aile içindeki gecikmelerden, geç kalmış ilişkilerle ilgili de çözüm süreçleri. Bu göksel kombinasyonda bir buçuk ay boyunca dolandırıcılıklara dikkat etmemiz gereken, iş yapıyorsak onun başında durmamız gereken de bir göksel kombinasyon. Enflasyon ya da ondan sonra e, ekonomik yıpranmışlık, bu bir kriz değil aslında. Doğru yönetilmeyen bir sürecin sonucunda yaşadığımız bir skandal. Baktığımız zaman bunlarla ilgili süreçlerin de devam edeceğini e, söyleyebiliriz e, orada. Ö T V şeyle ilgili Burada e, Ö T V ile ilgili aynı zaman diliminde e, bu piyasalarla ilgili şu anki e, ondan sonra ekonomik koşullardan dolayı K D V değişimleriyle ilgili süreç de söz konusu olmakla birlikte bazı e, aflar olabileceği de e, durum söz konusu e, olacak.
Hmm.
Bir e, şeyimiz, e, bir soru sorulmuş galiba, siz ilettiniz.
Evet, bir sorumuz vardı. Evet.
E, ondan sonra aynı zaman diliminde sınav sistemiyle alakalı e, ondan sonra hani bir tarih belirlenmiş ama bu tarih ile ilgili de e, kişileri zorlayacak e, süreçler de e, kendini gösteriyor. Yani bir eğitim planında aksamalar, travmalar, beklediğiniz okula gidememe gibi süreçlerden bahsedebiliriz.
Hmm, öğrenciler için de böyle bir kötü haber. Zaten şey de yine hani genelde bir süreç başlayacak gibi. Korona tekrardan bir aktif olur mu? Eylül, Ekim.
Aa, onunla, onunla ilgili Ekim sonu, Ekim sonunda onunla ilgili şöyle diyebiliriz. Önümüzdeki Aralık ayında e, neyin ne olduğunu görebileceğimiz bir göksel kombinasyon geliyor.
Hmm.
E, şu an Almanya'daki yazışmalara baktığımız zaman diliminde bu aşının e, kalp krizi risklerinin yükseldiğine dair yüksek bir e, söylem var. E, aşıyla ilgili tam e, tersine e, farklı gündemler söz konusu olacak.
Hmm. Evet, bu enteresan.
Ekim ayı bu anlamda sarsıcı.
Evet, evet. Almanya için de değişik bir dönem.
Değişik.
Kuraklığın e, baş gösterdiği, enerji krizine sürüklendiği.
Daha fazla olacak. Evet, dönüşmeyecek o.
Çok ilginç bir şey göreceğiz gibi.
İyile, iyileşmeyecek Almanya, daha fazla krize gireceğini e, söyleyebiliriz o anlamda.
Hı hı. Evet.
Almanya'da herhangi bir iyileşme yakın tarihte çok fazla e, astrolojik olarak e, gözükmüyor.
Hı hı. Evet.
Bazı çürümeler söz konusu olacak, bazı değişimler söz konusu olacak Almanya ile ilgili baktığımız zaman, ama Amerika ile ilgili de sert gündemler söz konusu.
Evet. Hı hı.
Yani bugün Türklere vize vermesinin yasaklanması ama huduttan kaçak Türklerin girebilmesi de ayrı bir süreç, ayrı bir politika baktığımız zaman yıpratıcı da gözüken bir süreç.
Evet.
Bu göksel kombinasyonda sağlığımıza dikkat edeceğiz.
Evet, sağlığa dikkat etmek lazım.
İletişimde dürüst olmaya özen göstereceğiz. Hukuksal süreçlerle alakalı temkinli hareket edeceğiz. Yozlaşma, rüşvet alışverişinin çok fazla olacağı bir göksel kombinasyon. Baktığımız zaman ani ölüm haberleri devam edecek. Depremsellikle alakalı görünüm yine devam ediyor ama çok, evet, e, yoğun bir deprem hattının tehdidi var.
Çok yoğun bir deprem hattından geçiyoruz yine.
E, o deprem yaklaştığında haber vereceğiz.
Hı hı. Evet. Tamam. Hadi bakalım. <laughs> Çok teşekkür ederim Ayşe. Çok güzel programdı.
Senin söylemek istediğin bir şey var mı?
Vallahi benim de hani e, senin özetli, özetlediğin e, düşünce akışında hani ben birazcık daha insanların kendi göbeğini keseceği bir sürece doğru yaklaştığımızı düşünüyorum. Hani gıda krizi de olsa, türlü krizler de olsa biraz sanki devletlerin e, yapısında bir değişiklik, daha böyle az yetkili devletlere doğru bir geçiş belki.
Ee, e, şöyle, e, devletle alakalı, evet, e, devlet yönetimleriyle alakalı büyük değişimler olacak.
Devlet yönetimleri yani, onu kastediyorum.
Onu önüm, önümüzdeki yıl göreceğiz. Ülkemiz de dahil olmak üzere.
Ha. Çünkü insanlar şey yani yukarıdan gelen büyük problemler ama bir yandan da internetin vermiş olduğu bir aralıktan hani kolonileşerek e, sorunların üzerine giden küçük grupların oluşması, yani gruplaşmak ve birlikte olmak gerekiyor.
Evet. Ne yapıyoruz? Sanata yatırım yapalım.
Tamam. Benim eserlerimden alın.
Kurumsal kimliğinizi e, yenileyin.
N F T'ler var. Oradan alın iki tane.
Sesinizi iyileştirin, travmanız iyileşsin e, diyoruz. Bol şarkı söylüyoruz.
Evet.
Doğan Cem hocamıza sevgilerimizi iletiyoruz.
Evet. Çok teşekkürler. Doğan Cem'e de çok teşekkürler.
<laughs>
Bugün bizimle birlikte el salladı. Biz iletiyoruz onu size. Çok teşekkürler seyrettiğiniz için.
Evet.
Lütfen evet, sizin için önemli olduğunuzu, olduğunu düşündüğünüz şeyleri yoruma isterseniz belli bir zaman içerisinde de yazabilirsiniz.
Mutlulukla kalın.
Sizin için neler oluyor kahtan sonra, kahtan önce. Bunları paylaşırsanız bize de cesaret gelecektir. Teşekkür ederiz.
Evet, mutlulukla kalın. Hoşça kalın.
Mutlulukla kalın. Bekir teşekkürler. Buse teşekkürler. Dur kapatma.
Bugün bu, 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 bugün bu, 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 bugün Bekir'e ben teşekkür etmiyorum.
Bir sürü teşekkürümüz var. Evet. Evet. Sevgi Harun'a <laughs> teşekkürler.
<laughs> Bugün Bekir bana teşekkür etsin diye bekliyorum.
Ondan sonra aynen. Beyzanur'a çok teşekkürler.
Bence
Cihangir Efendi'ye teşekkürler. Buse'ye teşekkürler.
Evet.
Kalabalık, uzun boylu bir ekibiz.
Evet. Evet.
Daha da uzayacağız.
Bu Buse'ye, Küçük Cihangir'e, Beyza'ya, Harun Bey'e teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler.
Bir arada olmaktan mutluyuz.
Evet, birlik. Hepinize tavsiye.
Sizi de bekliyoruz.
Evet, siz de gelin. Birlik. Paralı, paralı giriş. <laughs> Hadi.
<laughs>
Sağ ol.